Herkese merhaba. Yine yeni yeniden mutfağıma hoş geldiniz. Bu tarifte limonlu sarımsaklı güzel bir tavuk kebabı yapacağız. Belki e, damak tadına uymayanlar olabilir ama ben daha önce denedim. Gerçekten çok memnun kalacağınız çok güzel bir tarif. Hemen malzemeleri tanıtayım. Toplamda yarım kilo olan bagetleri alınmış, kemikleri iç kısmında duran tavuk butlarım var. beş diş sarımsak, bir adet limon, bir su bardağı tavuk suyu. Bunun yerine içme suyu ya da sebze suyu, et suyu da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Biraz zeytinyağı kullanacağım. Ve tarifin olmazsa olmazlarından kimyon, toz biber, tuz, karabiber kullanacağım. Tarif için önemli bir nokta söyleyeyim. Ee, ben fırına girebilecek tamamen sapıyla birlikte her tarafı çelik bir tava kullanıyorum. Eğer siz başka bir tavada yapıp e, fırın tepsisini almak isterseniz yapabilirsiniz. Ben her şeyi tek bir tavayla halletmek istiyorum. Şimdiden de fırınımı yüz seksen dereceye altlı üstü moduna ayarladım. Kızgın bir tavada mühürleme yapacağız. Burada dikkatli çalışmanızı önemli tavsiye ediyorum. Çünkü sıçramalar yapabilir. Tava ısındı. Şöyle bir iki kaşık kadar zeytinyağı ekledim. Gördüğünüz gibi zeytinyağının dumanı çıkıyor. Tavuğun derili kısımları yağa gelecek şekilde tavaya ekliyorum. Dediğim gibi çok fazla sıçrama yapabilir. Tavanın altını da açtım. Yağ etrafı sıçrayacak, biraz ortalık batacak. Ama sonunda nefis bir tarife ulaşacağız. Çiğ tavuğa her dokunduğunuzda elinizi sabunlamanızı tavsiye ederim. Çünkü çapraz bulaşma, yani kontaminasyona müsaade etmeyin. Bu sayede olası gıda zehirlenmelerinin de önüne geçmiş olursunuz. Tavuklar bir yandan kızarırken diğer yandan sarımsakları doğruyorum. Sarımsakları doğradım. Sıra limonda. Limonu boylamasına dörde böleceğim. üç dört dakikadır tavuklar tavada. Yağ da hafif kavruluyor. Şimdi tersini çevireceğim. İşte derili kısımlarının böyle renk almasını istiyorum. Tekrardan tavanın altını açtım. Fırına da gireceği için tavuğu çok fazla pişirmek istemiyorum. Şöyle sarımsakları ekliyorum. iki dilim limonun suyunu sıkıyorum.
Suyunu sıktıktan sonra tavaya ekliyorum. Diğer dilimleri suyunu sıkmadan tavaya ekliyorum. Ve biraz tavuk suyunu ekliyorum. Tavuk suyunun hepsini eklemedim. Şöyle üzerlerine hepsinin kimyon ekliyorum. Kimyon toplamda yarım yemek kaşığı kadar kullanıyorum. Çok az renk versin diye çok az kullanıyorum. Bir silme yeme-, bir silme tatlı kaşığı toz biber. Şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Hatta hepsini kullanmadım bile. Şimdi tavanın altını tekrar açtım. Çünkü sıcak yağ su koyunca alevlenmesin diye altını kısmıştım. Kalan tavuk suyunu da ekliyorum. Tavukların üzerine dökmedim çünkü baharatların tavukların üzerinde kalmasını istiyorum. Tavuk suyunu ekledikten sonra tamamını yüksek ateşte bir beş dakika kadar kaynatacağım. Çok az suyunun çekişmesini bekleyeceğim. Ardından zaten ısınan fırınıma göndereceğim. Fırında da pişireceğiz. Bu tarifte tavuğu kızartırken ocağın her tarafı yağ içinde kalabilir. Çok doğal. Ee, tavuğu fırına attıktan sonra ben de zaten ocağımı temizleyeceğim. Sizler de bu sayede tavuk fırındayken ocağı temizleyebilirsiniz. beş dakika kadardır tavuğun suyu kaynıyor. Hafif çekişti. Çok az tuz döktüm. Fırından çıkardıktan sonra derisiz kısmına da tuz ekleyeceğim. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Fırınım yüz seksen derecede. Daha önceden söylemiş olduğum gibi kontrollü bir şekilde yirmi ila yirmi beş dakika arası bunu fırınlayacağım. Tavuğu tavayla birlikte dediğim gibi her tarafı çelik olduğu için fırına gönderiyorum. Tavuğu fırına atalı tam tamına on sekiz dakika oldu. yirmi beş dakika biraz fazla bir süre gelecek. Ee, gerek yok, bunu belirteyim. Yine de siz ara sıra kontrol edin, bir bakın. Tavuğum fırındayken gördüğünüz gibi ocağımı da pırıl pırıl yaptım, temizledim. Bu tip fiziksel kirliliklerden korkmayın. Bunların üstesinden rahatlıkla gelebiliriz. Yeter ki sizler o, e, iyi kalplerinizi kirletmeyin. Bu yeterli. Onların üstesinden gelinmez sadece. Şimdi tavuğu da fırından alıyorum. Yaklaşık yirmi dakika kadar kaldı. Dikkatli bir şekilde çıkartacağım tavuğu. Bir beş dakika bu şekilde dinlendireceğim. Ee, sunum için de isterseniz altına bir bez koyup masanın ortasında bu şekilde sunabilirsiniz. Herkes tabağına alabilir. İsterseniz şimdi fotoğrafta da göreceğiniz üzere tabakta da servis edebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.